Abi bu ne? Arkadaşlar şu an kılıç yerin altına giriyor. <laughs> Altın güçlerine bak. Elime koyduğum zaman kendimden daha büyük. Elma alalım bakalım. Arkadaşlar elmaya bakar mısınız? Yataktan daha büyük elma. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz bu büyük texture pack'le oynamaya çalışacağız. Abi adamdaki kılıca bakar mısın? Yandan bir düş bakalım kardeşim. Adamın dev gibi kılıcı var. Bu arada iyi hile reach.
Hile, hile.
Eyvallah kankam benim. Seni bir kesmem lazım buradan. Git kanka, kestim. Ama elimle kıramam seni. İtemlerine çökeceğim biraz. Bayağı bir item geldi adamdan. Arkandayım. Arkana bak. Bir tur daha kestik abi seni. Şu itemleri chest'e bırakayım. Bir tane elma yiyeceğim tekrardan. Bizim kazma almamız lazım acilen. Vallahi seni iki kere kestim kanka, kusura bakma gerçekten. Bir kere daha, bir kere daha. Kazma alacağım hemen. Kazmanın görüntüsünü şu an bilmiyorum. Bakacağım birazdan, bir saniye. Kazma niye içime girmiş benim? Turuncu sen anladın ne dediğim.
Abi ben anlamadım.
Bu arada arkadaşlar ben bu texture pack'e 300 like geldiği zaman direkt Discord'umda paylaşacağım. O yüzden kesinlikle like'lara abanın abi. Sizlerden çok bir şey istemiyorum. Sadece like atın abi, Discord'uma gelin. Seni de bir 360 atarak kesmeye çalıştım ve öldün sen. Aynı anda öldük. Büyük itemlerden yay da var galiba. Ben yay da alacağım. Adam kılıcını yere at. Şu uzunluğuna bak. Yatağını hemen kırmayacağım senin. Kılıcını ben kullanacağım. Yatağını kırdım şimdi senin. İşte kardeşim artist olmanın sonu böyle oluyormuş ya. Abi.
Abi.
Bloğum yok. Şöyle vurdum abi bir tane. Yandan yumrukları yedin. Son bir hitimiz var. Bir tane hit. Sadece bir tane hit. Ya artık yayımızı aldım arkadaşlar. Yayın görüntüsü bu da içimdeymiş.
Ersin Üskün.
<laughs> TNT'yi gördünüz mü? Bir dakika, çok güzel bir clean up var ortada. Ama elmas set adam. Elmas kılıcı da var. Yalnız mahvolduk şu an. Gel arkamdan. Şöyle altın arkana geçtim abi. Öldün sen. Tamam kestik bunu da. Ender Pearl mi attı bu adam? Ender Pearl atmış. Elma da yedi. Abi ölmen gerekiyor. Çok hızlı. Ender Pearl atma ya. Abi mavi geldi. Her şey bitti. Yo bitmedi. Hiçbir şey bitmedi. Bitemez. Keseceğim seni. Bir saniye bir. Son bir tane vuruş. Bunu kestik abi. Yarım kalbim var. Dikkatli oynamam lazım ve adam çok gelişti. Ben seni kesemeyeceğim büyük ihtimalle ya. Çok güzel yanlamasına bir vuruş sergiledim. Arkadaşlar ben bu partta TNT alacağım. TNT'nin görünüşünü görmenizi istiyorum. TNT'yi aldım. Ve arkadaşlar <laughs> benden daha büyük TNT, kendimi göremiyorum şu an. Böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten bunu yapan kişi neden yapmış bilmiyorum. TNT'yi bıraktım. Büyük TNT. Büyük bir yıkım. Evet gel. Bir anda kafana atladım abi. İki sağ sol çaktım yatağını. Kırdım efendim. Buradan da vurdum sana. Yandan vuracağım köşeden. Tamam kestik seni. Bir canım kaldı. Arkadaşlar bu arada sizlere soru soracağım. Hani sınavlarınız bitti mi? Veyahut da hani sınavlarınızın olduğu zamanlar beni izleyebildiniz mi? Bunları yazın arkadaşlar. Kitlem videoları her zaman izleyebiliyor mu? Bunu ben bir öğrenmek istiyorum sizlerden. Kanka çok stres yaptın sen ya.
Buraya geçsin, anında kafasına atlayacağım. Gel. Bir anda kafana geldim. Şaşırttım seni. İki sağ solumu yapamayacağım. Aa! Sakin ol. Yandan yumruklarımı yedin abi. Tekrardan blokları koydum arkadaşlar. Şuradan karşısına çıksam alırım bence. Tamam kestik ya. Tamam kestim abi. Bir tane koruma basacağım. Korumamızı bastık arkadaşlar. Yatağı da önden kırdım. Çok iyiyiz. Gelecek. Buradan hayır ya. <laughs> Abi yapacak bir şeyim yoktu. Adam bana SQ diyor. Kılıcın büyüklüğünden biraz göremiyorum oyunu gerçekten. Vurduğumu bile hissetmiyorum şu an. Oyunda biraz gergin bir tayfa var arkadaşlar. Hani böyle arkadaşlarımızın elleri direkt klavyeye gidiyor. Sövdüğünüzde ne anlıyorsunuz gerçekten bilmiyorum. Sonuçta bir oyun bu arkadaşlar. Ben burada masum masum videomu çekiyorum. Bu elmasları kullanalım bence. Keskinliğimiz vardı zaten. Abi yay çekmiş adam. Ateş topu da var. Yay yemeden gelebilir miyim? Ok yemek istemiyorum bak. Çabuk çıkmam lazım. O bana değmesin işte. 360. Evet. Ardından bir tane Gapple tekrardan 361 attım bu sefer. 360 değil. Dokunamadı. Yatağını kırıyorum ve kırdım. Gel sana butterfly yapacağım. Geldin geldin geldin. İki sağ solumu çaktım. Tamam, kestik seni. Biraz kötü bir deneyimdi. Bunu ben de farkındayım. Kırılacağım büyük ihtimalle. Tüm itemleri toplamış. Ben de birazcık item toplayacağım. Hani eşitlensin durumumuz. Aha geliyor. Gördüm adamı. O yolu falan patlatıyor. Büyük kocaman TNT'siyle. Tamam patlatsın. Hiç problem değil. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Benim base'im yan tarafta değil. Tamam. Oradan geç bakalım. Abi buradan bir ateş topunu atsam. Bir tane Ender Pearl, bir tane görünmezlik alacağım. Bu arada Ender Pearl'ün görünüşü nasıl bilmiyorum gerçekten. Şöyle bir Ender Pearl'ün görünüşüne de bakacağım. Ender Pearl elimin içinde şu an. Ha bana gelmesine ramak kaldı adamın. Gördüm seni. Şöyle bir görünmezliğimi içtim ben. Ender Pearl attım base'ime. Koruma gücümü de yaptım. Gelsin bekleriz. Geliyor geliyor geliyor. Benim burada olduğumu anlamadı. Anlamadı. Anlayamazsın kardeşim. <laughs> Kolay.